ABCD bir deltoid eşit olan uzunluklar var ve değerler şeklinde gösterilmiş. ED uzunluğunu istiyor. Şimdi arkadaşlar madem ABCD bir deltoid, o halde şu uzunlukları bir harflendirelim. A'ya A diyelim ve BC AB'ye eşit olacağına göre AB uzunluğu da 2A olacak. Sonrasında CD 20 olduğuna göre AD de buna eşit olacağından 20 olmalı diyoruz. Ve arkadaşlar burada bir not bilgi düşmek istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki deltoid iki tane ikizkenar üçgenin ortak bir tabana oturmasıyla elde edilen bir dörtgensel bölgeydi ki ikizkenar üçgenin özelliklerini taşıyordu. Deltoid sorularında arkadaşlar yapılacak iki şey vardır. Not düşüyorum bakın. İkizkenarların eşit olan uzunluklarını bir gösterelim. Arkadaşlar şimdi eğer soruda açı istiyorsa bu durumda yapacağınız ilk hareket hemen yan açıların birbirlerine eşitliğini göstermektir. Veyahut da uzunluk isteyecektir. Uzunluk derken bu çevrede olabilir, herhangi bir uzunluk da olabilir ya da arkadaşlar alanda olabilir. Bakın bu soruda ne istiyor? Uzunluk istiyor. O halde yapacağımız ilk hamle kesinlikle deltoidin uzun köşegeninin açı ortay olduğunu göstermektir. Zaten arkadaşlar deltoid için uzun köşegen olan bu uzunluk ikizkenarlar içinde nedir? Hem yükseklik hem kenarortay hem de açı ortaydır. Bu not bilgiyi düştükten sonra hemen sorumuzu değerlendiriyoruz. Arkadaşlar uzun köşegen neresi bakın? BD uzunluğu ve bunun açıortay olduğunu da şeklin üstünde belirtiyorum. Bu taraftan da açıortay olacak. Şimdi dikkat diyorum. AHD üçgenine bakın arkadaşlar. Evet bu bir özel üçgen. 12, 16, 20 üçgeni. Bu üçgeni de yan tarafa taşıyacağım. Daha rahat görün diye bir dik üçgen. Şu açıortayı çizelim. Sonra değerleri yerine gösterelim. Arkadaşlar burası 12, burası 20 ve diğer dik kenarda 16'ya eşit olacak. Burası tamam. Açıortayı değerlendirelim o halde. 12'ye 20. Sadeleştirirsek 4 ile 12'yi 4'e ve 20'yi de 4'e böldüğümüz zaman 3x'e 5x diyorum. Toplamda 8x 16'ya eşitse o zaman da x eşittir 2 deriz ve böyle olunca da 3x uzunluğu 6 birim olurken 5x uzunluğu da 10 birime eşit gelecektir. Hemen ne yapıyoruz? Şeklin üstüne gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar şu üzerinden geçmiş olduğum uzunluğu 6 birim bulduk. Diğer uzunluğu da 10 birim bulmuş olduk. Evet, bunu da hallettikten sonra şimdi şekle şöyle bir bakalım. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar soruda dik üçgen içerisinde dik üçgen görüyoruz değil mi? Yani AED de bir dik üçgen, AHD de bir dik üçgen ve açıortaylar söz konusu. O halde yapmamız gereken şey kesinlikle açı takibi. Hemen bakın şu açıları bir alfa, alfa diye harflendirdim. Açıları takip edelim. Alfa 90 şu açımızda beta olsun diyorum. Tersten de beta olacak.
Diğer alfaya geliyorum. Alfa 90 ve demek ki bu açımızda beta olacak. Beta'ya beta gördük değil mi? Bir ikizkenar üçgen karşımıza geldi mi? Geldi. Zaten arkadaşlar her zaman söylüyorum. Beni eğer dikkatle takip ediyorsanız ve not alıp da uygulamaya geçiyorsanız açıları takip ettiğiniz zaman karşınıza kesinlikle ikizkenar üçgen gelecek. O halde şu uzunluğumuz da 10 birime eşit olacak diyoruz. Tamam. Bunu da hallettikten sonra geriye ne kaldı? Dikkat bakın. EBA üçgene bakıyorsunuz. Arkadaşlar kollar A'ya 2A ve açıortay. O halde soru bitti bakın. Yine kollar oranı ayaklar oranı. Yani 2A'ya 10 geldiyse eğer 5 kattan A'ya da 5 kat gelmeli. Gördüğünüz gibi AE uzunluğu 15 birim oldu. Üzerinden geçiyorum. 15 ve bir dik üçgen 20. Demek ki istenilen ED uzunluğu 25 olmalı. Doğru cevap da A şıkkı gelmeli diyoruz.